Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere AGESA'da bulunan bireysel emeklilik sözleşmemi göstermek istiyorum. Ayrıca AGESA'da fon değişikliği nasıl yapılır, BEFAS fonlarını nasıl seçebiliriz, bundan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bireysel emeklilik sözleşmemde son durum bu şekilde. Ben şu anda plan 159'da bulunmaktayım, VIP planda. Buna da daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi AGESA'da şöyle bir durum var. Plan değişikliği yapabiliyorsunuz. Yönetim gider kesintisi olmayan bir plan bu 159. Tabii ki bununla başlamadım ben. Öncelikle 157 olan planla başlangıç yaptım. Ardından birikimin eğer 100.000 TL'yi aşarsa plan 159'a geçiş yapabiliyorsunuz. Ve bu şekilde ben de geçişimi yaptım. Miktar 100.000 TL'yi aştığı için başvuruda bulundum ve 159'a bugün itibariyle geçiş yaptım. Burada şunu göstermek istiyorum. Benim burada yatırmış olduğum tutar 100.065 TL. Buna karşılık gelen 28.650 lira devlet katkısı var. Burada şunu diyebilirsiniz, neden %30'a tekamül etmiyor? Çünkü arkadaşlar benim öncelikle yatırdığım tutarın yatırma şeklinden bahsedeceğim sizlere. Şu anda bu tutarı ben hepsini tek seferde yatırmadım. Fakat bunun 90.000 TL'sini yaklaşık bundan 6 ay öncesinde, Temmuz ayı gibiydi. Temmuz ayı başlarında tek seferde 90.000 TL ek katkı payı olarak yatırdım. Onun haricindeki tutar 10.000 TL'yi de aralıklı olarak ikişer bin TL olaraktan ödemeyi gerçekleştirdim. Yıl değişmesiyle birlikte katkı payı tutarım normalde 2000 TL'den 2570 TL'ye yükseltilmiş arkadaşlar. Katkı payındaki bu değişim otomatikmen yapılmış. Siz de bireysel emeklilik sözleşmenizi kontrol edebilirsiniz. Yıl bitmesiyle birlikte yeni yılda otomatikmen katkı payı değişikliği yapmış olabilirler. Bende olduğu gibi. Bunun haricinde size hangi fonda olduğumu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi yıl içerisinde, bir yıl içerisinde 12 adet fon değişikliği hakkımız var. Ben bunun 9'unu kullanmışım. 3 defa fon değişikliği hakkım kalmış. Buradan fonlarımızı da kontrol edelim. BEFAS fonlarında şu anda benim yatırımım. Burada 2202 TL'lik de likit fon dediği yatırıma yönlendirdiğim paranın fon alınana kadar geçen sürede likit fonda bekletiliyor. Bu yüzden bu şekilde gözükmekte. BEFAS fonlarına buradan bu şekilde bakabiliyorsunuz. HES kodlu Aksa Hayat Emekliliğin hisse senedi emeklilik yatırım fonunda şu anda yer alıyor para. Onun da toplam değerini burada görmektesiniz arkadaşlar. Yıllık getirisi %69,30 olsa da benim getirimin neden bu kadar düşük olduğunu soracaksınız. Burada ben size HES kodlu fonun Analizini göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada 6 aylık getirisi gördüğünüz üzere eksi de şu anda. Bu da son 6 aydır zaten ülkemizde borsanın bist 30 endeksi olaraktan BIST normal endekse bağlı olarak da bir düşüş olduğundan dolayı bu hisseyi de etkiledi. Bildiğiniz üzere HES kodlu fon bist 30 ağırlıklı %80'i bist 30 ağırlıklı hisse bulunduruyor içerisinde. Bu sebepten kaynaklı da benim yatırımım da ortalama 8. aylar 7. ayların sonu gibi toplu bir para yatırdığım için o tutar 6 aydır henüz bir yükseliş görmedi arkadaşlar. Yani burada yatıracağınız tutarın aslında süresi çok önemli. Ne zaman yatırıma yönlendireceğimiz. Fakat biz bunu bilemeyiz. Yani burada en dipten almak istesek örneğin 6 Aralık 2024'te de alsak en karlı çıkardık belki ama biz bunları bilemediğimizden uzun vade olaraktan yatırım yaptığımızdan bunları çok gözetmiyorum açıkçası. Uzun vadede illaki yükseliş sağlayacaktır ve şu anda da zaten bir yükseliş eğrisine yönelmeye başladı borsa. Bu sebepten dolayı da ben aynı şekilde aynı fonda kalmaya devam edeceğim. Tabii ki bu 6 aylık süreç içerisinde birden fazla ben fon değişikliği yaptım. Yaptığım fonlar değişiklikleri genelde gözlemlediğim hisse senedi ağırlıklı ve altın fonlar üzerindeydi. Fakat altın fonundan tamamen vazgeçip sadece hisse senedi ağırlıklı olarak tutma kararı aldım ve bu şekilde ilerliyorum. Şurada şunu söylemek istiyorum. 100 bin liralık yatırımın %30 devlet katkısı vermeme sebebi henüz yatırıma yönlendirilen 2000 liranın da ve 4000 lira olacaktı galiba. O tutarın da devlet katkısına yakın zamanda eklenecektir. Yani toplamda burası 30 bin küsür liraya gelecektir arkadaşlar. Genel olarak yatırım fonlarının ve devlet katkısı fonunun bize getirisi 3042 lira şu anda güncel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunu bir ay sonrasında tekrardan kontrol ederiz. Durumuna bakarız. Bunun haricinde arkadaşlar şunu bahsetmek istiyorum sizlere. Burada toplam birikime baktığınız zaman 131.757 lira gözükse de insanlar buradaki rakama aldanabiliyor. Fakat bizim elimize geçecek olan para bu değildir arkadaşlar. Bu sadece sizin bugünkü şartlarda 56 yaşını doldurup 10 yılı geçmeniz durumunda alabileceğiniz rakamdır o. Burada devlet katkısı hak edişleriyle ilgili ayrı bir Excel tablomu göstermek istiyorum sizlere. Burada arkadaşlar 3 yıla kadar herhangi bir hak ediş yok.
Benim sözleşmem henüz daha bir yıl dahi dolmadı. Bu dediğim şartlar direkt 10 yılın ve daha üzerindeki 56 yaşına hak edişle birlikte olan %100'lük alabiliyorsunuz. Burada ben şunu örnekledim arkadaşlar. Bu 50.000 TL'ye örnek olarak girdim ama bizim şu andaki rakamımızı girelim. 100.000 TL. 100.000 TL üzerinden devlet katkısı 30.000 TL direkt verdiğini biliyoruz. Yani bu da ne yapıyor? 130.000 TL olarak bize sürekli olarak sayfamızda bunu gösteriyor. Fakat sayfada görünen bu rakama aldanmayacağız arkadaşlar. Biz bunu benim şu anda ilk hedefim şu şekilde arkadaşlar. 10 yıl ve daha fazlasında kalmayı düşünüyorum. Ama 56 yaşını beklemek gibi bir hedefim şu anda yok. Bu sebepten dolayı da benim ilerleyen süreçte alabileceğim devlet katkısı hak edişim %60 olacak arkadaşlar. Ben yani bunu devlet katkısının %30'un tamamını alacağımı düşünmediğim için bunun bir hesaplamasını yaptım. Örnek verecek olursak şu şekilde benim şu anda 100.000 liralık bir yatırımım var. Sistemde gözüken 30.000 TL devlet katkısı gelmiş. Bunun %60'ı da 18.000 liraya tekamül ediyor. Yani ben 10 yılı doldurup ayrılmam durumunda bu rakamlarla herhangi bir değişim olmazsa toplamda 118.000 lirayı alacağım. Ve bunu bilerek hareket ediyorum arkadaşlar. Yani şu anda reklamlarda görünen birçok bireysel emeklilik sözleşmesine başlarsanız direkt %30'u da devlet veriyor gibi bir yanıltıcı söz mevcut. Fakat çoğu kişi sözleşmesini örneğin çocuklara yapıyor. Çocuk için yapılan sözleşmeler arkadaşlar, çocuğun örneğin yeni doğmuş bir çocuğa sözleşme yaptınız, 56 yaşına gelene kadar siz bu devlet katkısını bu şekilde alacağınızı düşünmeyin arkadaşlar. Öyle bir durum yok. Zaten 10 yılın altında da ayrılmak çok avantajlı değil. Zaten verilen oranlar çok düşük. Fakat 10 yılın ardından ayrılışta elimize geçecek para budur arkadaşlar. Bir de fon değişikliğini nasıl yapacağız? Gelin ona bakalım. Fon bilgileri bölümüne girdiğiniz zaman AGESA sayfasında buradan değişikliği gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere fon değişiklikleri cep telefonu üzerinden ve AGESA uygulaması üzerinden yapılamıyor arkadaşlar. Buradan sadece siz AGESA'nın bireysel kendine ait olan fonları değiştirebilirsiniz. Onun haricinde BEFAS'a ait, diğer şirketlere ait fonları alamıyorsunuz arkadaşlar. Onlara bakamıyorsunuz oradan. Fakat internet sitesi üzerinden de sayfasına girdiğinizde kendi bireysel emeklilik sözleşmenizin burada fon dağılım değiştir bölümüne geliyoruz. Burada önemli olaraktan dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, mevcut ve yeni birikimlerde diye bir seçenek var. Yeni birikimlerde var ve mevcut birikimde var. Bu değiştireceğiniz fonun en baştakini seçerseniz şu anda yatırılan tüm tutarı ve bundan sonraki yatıracağınız paraları seçeceğiniz fona değiştirecektir arkadaşlar. Fakat eski fonlarınız aynı şekilde devam etsin. Yeni yatıracağınız tutarlar yeni fonda Belirlediğiniz fonda ilerlesin diyorsanız da yeni birikimde seçeneğini seçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki kesin köklü bir değişiklik yapmayacaksanız yeni birikimlerdeki tutarı seçebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü en azından fon alış satışlarda herhangi bir kesinti yaşanmamış olur. Bu sebepten kaynaklı arkadaşlar. İleri diyoruz buradan. İleri dediğimizde direkt olarak bize AGESA'nın kendi fonlarını ön plana atıyor arkadaşlar ilk önce. Biz buradan BEFAS fonlarını seçelim. BEFAS fonları üzerinde de yukarıya gelelim. Burada herhangi bir fonun adını yazıp ara dediğimizde, örneğin bizim daha önce arattığım için benim burada çıkıyor HES kodlu fon. Biz buradan örnek veriyorum, başka bir fonu göstermek istiyorum. Örneğin Türkiye Hayat Emekliliğin altın katılım fonunu seçmek istiyoruz. Buradan yüzdelik oranını yükseltip ardından daha farklı bir fonda yazıp onun da aynı şekilde oranını yükseltip ileri dediğinizde siz bu fon değişikliğini onaylamış oluyorsunuz arkadaşlar. Fon değişikliği 5 iş günü dolmadan arkadaşlar gerçekleşmiyor. Bunu bilmenizi isterim. Çoğu yatırımcı şunu düşünüyor. Yani altının yükseleceği haberi geliyor, savaş çıkıyor, herhangi bir durum oluyor ülkede. Hemen diyor hisse senedi fonlarımı değiştireyim, bireysel emeklilikteki altına geçeyim. Bu sebepten fon değişikliği talebini oluşturuyorsunuz. Fakat bu 5 gün sonraki piyasa fiyatlarından fon alımını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı mevcut. Bundan dolayı siz anlık olarak borsadaki gibi al satları yapamıyorsunuz bireysel emeklilikte. 5 iş günü geçtikten sonraki siz rakamdan alabiliyorsunuz. O sırada da 5 günde eğer ki altın yükseldi diyelim, zaten siz zararına bir alış gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu sebepten çok sık ülke gündemine bakarak fonları değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Belli başlı bildiğiniz fonlar üzerinde araştırmaları yapıp uzun süreli olaraktan onlarda kalmak, sık sık değiştirmemekte fayda var. Evet arkadaşlar, size bugün fon değişikliği nasıl yapılır bunu gösterdim ve ayrıca AGESA'daki bireysel emeklilik sözleşmemi gösterdim. Bunu aylık olarak çekmeyi düşünüyorum. Oradan değişimleri hem birlikte görmüş oluruz. Şu anda sözleşmem henüz yeni bir sözleşme olduğu için çok fazla bir getirisi yok. Fakat bundan sonraki yükselişler olacağını düşünüyorum. Birlikte sizlerle takip edeceğiz.